Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. ABD F-35'ler konusunda Yunanistan'ı sattı. Atina şokta. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'a vereceği F-35'leri Almanya ve Finlandiya'ya vermeyi planlıyor. Yunan basını Atina yönetiminin öncelik olarak geri plana atıldığını duyurdu. Yunan basını Atina'nın kısa süre içinde savunma sistemine katmayı umduğu F-35'leri yakın zamanda alamayacağını yazdı. ABD'nin Almanya ve Finlandiya'ya öncelik vermesi Yunanistan'da hayal kırıklığına neden oldu. Yunan gazeteci Dionysis Antonelos, ABD'nin örneklerinin değiştiğini iddia etti. Gazete, Yunanistan'ın kısa süre içinde savunma sistemine katmayı umduğu F-35'leri yakın zamanda alamayacağını yazdı. Antonelos, konuya ilişkin yazısında değişen jeopolitik dengelere dikkati çekti. Almanya'nın 35 adet F-35 almak istediğini hatırlatan gazete, Amerikalıların yüzyılın anlaşmasını da Finlandiya ile imzaladığını vurguladı. Antonelos, Berlin'in girişiminin ardından Helsinki yönetiminin de 64 adet F-35 almak için imza atması, Amerika Birleşik Devletleri'nin önceliklerini değiştirdiğine işaret etti. Yunan gazeteci, Atina'nın talebinin toplu sipariş veren iki ülkenin gerisinde kaldığı görüşünde. Bu nedenle F-35'lerin üretiminde öncelikle Almanya ve Finlandiya'nın taleplerinin dikkate alınacak, ardından Yunanistan'ın ihtiyaçlarının karşılanmasına odaklanılacak. Dionysis Antonelos'a göre Yunanistan şu an için sadece ABD'nin aldığı Viper tipi helikopterler ve Fransa'dan aldığı Rafale savaş uçaklarıyla yetinecek. Hatırlanacağı gibi F-35'ler Türkiye'nin de üretici ülke olmasına rağmen S-400 bahanesiyle Türkiye'ye verilmemişti.